Arkadaşlar bugün sizlerle erkeklerde sakalın önemini konuşacağız. Ee, bir, bir kağıda not aldım. Söz uçar yazı kalır, unut, unutabilirim diye. Buradan eksiksiz, eksiksiz şekilde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Erkeklik hormonu sakalın çıkmasını sağlar. Ee, testosteron ne kadar yüksekse sakal hızı o kadar hızlı uzar. E, testosteron ne kadar azsa o kadar yavaş uzar. E, bundan testosteron seviyenizi az da olsa anlayabilirsiniz. Bu arada stres ve hastalık sakalın yavaş uzamasını sağlar. Bunun sebebi ise fazla stres ve sağlığınız kötü durumdaysa testosteronunuz bastırılır arkadaşlar. E, kadınlar için gerçek bir tahrik olabilir ama sırf bir kadın sakalınız var diye size aşık olmaz veya sevmez. Bu sadece bir artıdır. Çünkü sakal daha maskülen gösteriyor. Ondan dolayı ve çeneyi daha önde gösterdiği için. Mesela şimdi sol tarafımda ya da sağ tarafımda görmüş olacağınız Brad Pitt'in keçi sakallı resmi normal ve temiz sakallı halinden kat kat daha maskülendir. Birçok kadın buna katılacaktır. Bunun sebebi ise keçi sakalı çeneyi daha önde, daha güçlü ve daha maskülen gösterdiği için arkadaşlar. Ama maalesef keçi sakalının çıkışı şeytana dayandığı için biraz kabul görmesi zor olacaktır. Kadının kafasında biraz şeytani şeyler olabilir. Ama Türkiye'de pek olacağını zannetmiyorum. Kadınlar bunlara pek dikkat etmiyor. Ee, ondan dolayı buluşma veya date'iniz varsa arkadaşlar sakalınızı temiz yapın, düzeltin ama sakın sinek kaydı gitmenizi önermiyorum. Çünkü her kadın maskülen bir erkeği sever. Şimdi sakalıma nasıl şekil verdiğimi diğer yerde görebilirsiniz. Şimdi tuvalete geçtik. Yani çünkü sakallarımı tuvalette keseceğim. Gördüğünüz gibi bu tarafta çok fazla kıvrılan ve birbirine girmiş sakal var. E, ve alttaki lüzumsuz sakalları, ben bu sakalları sevmiyorum çünkü tenimi kapadığını düşünüyorum. Bu sakalları keseceğim, incelteceğim. E, üst daha şey fazla olacak. Buralar sıfır olacak, buralarda bir olacak. Yani fazla şey gözükmesin diye. E, eğer gıdınız, yani bu kısım çok fazlaysa benim yaptığım sakalı yapmanızı önermem. Bir tane de örnek koyacağım. Gıdısı olan bir insan hakkında fotoğraf koyacağım. Birazdan şimdi başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar buradakileri alacağız. Çünkü burada kıvrılıyor ve kötü bir görüntü oluşuyor. Önce bunları incelteceğiz. Yani üst kısmı incelttim, artık kıvrımlar yok arkadaşlar. Yani şu an varsa da suyla yıkadıktan sonra düzelir. Şimdi bir numarayla buraları alacağım. Üste fazla dokundurmayın arkadaşlar. Komik bir görüntü elde edersiniz. Arkadaşlar şimdi en önemli kısma geldik. En altları alacağız. En altlar sıfır olacak ve ten rengimiz gözükecek. Ten rengimizi kapamayacak sakal. Burada önemli olan bunu buraya koyup altları almak. Bakmadan da kesebilirim rahatça. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sakallarıma güzel ve maskülen bir gözüken şekil verdim. Gördüğünüz gibi yanlar sıfır. Şu an kızarık ama makineyle biraz bastırarak yaptığım için hem derim kapanmıyor buradaki. Derim derken terim kapanmıyor. Daha iyi. Hem üstteki çenem önde gözüküyor. Maskülen bir duruş sağlıyor. Yani burada falan iz varsa onlar da kapatılıyor. Tabii ten ve cildimizde hava alıyor. Ee, şuradakileri elle gösterdiğim yerdekileri aldım. Fakat her yerde çıkıyorsa siz almaya komik bir görüntü karşıya çıkar. Şu an gayet güzel şey oldu. Ee, biraz yankı yapıyor tuvalette olduğum için. Beğenirseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakınız.